Bahçemizin bu bölümüne fasulye ekmiştik geçen günlerde arkadaşlar. Şimdi e, bu bölümüne de domates ekeceğiz. Onun yerini hazırlıyoruz. Ben her zaman damlama sulama yapıyorum. E, bu sefer de yine damlama sulama yapacağım. Fakat başka bir yöntem daha deneyeceğim. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Ve çilek mantığıyla e, siyah muşamba gereceğiz. O şekilde yapacağız. Amacımız şu. E, ot çıkmasın. Çıkan otları da yani muşamba engellesin diye. Çünkü mal zibili kullandığımızdan arkadaşlar e, çok şey oluyor. E, ot çıkıyor. Bu da bizi zaman içinde e, oldukça geriyor ve yoruyor. Sürekli ot dövmekten usanıyoruz. E, yaylanın tadını çıkartamıyoruz. Sürekli ot, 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 ot. E, bu noktada damlama, sırt ve muşamba kaplayacağız arkadaşlar. Damlama hortumlarını gerdik, çektik arkadaşlar. Şimdi sırt yapımına başlayacağız. Şöyle sırt yapacağız. Büyük çoğunlukla sırtları yaptık. Şimdi damlama hortumlarını çıkartmamız lazım şöyle. Görüksünler. Üstüne muşamba geleceğiz. Gizlenmemesi lazım bunların. Şöyle.
Evet arkadaşlar, sırtımızı yaptık. Damlama hortumlarını döşedik. Damlamalarımız gayet güzel çalıştığını da gözlemledik. Denemesini yaptık. Şu anda test aşamasında. Battal boy çöp poşetlerini açtık. Bu şekilde toprağımızı sırtın üzerinde serdik. Bundan sonraki aşamalarda hepsi bittikten sonra çitilerimizi yerleştireceğiz. Toprakla buluşturacağız inşallah. Evet. Muşambaları çektik. Sıra şimdi domates fidelerini yerleştirmeye geldi arkadaşlar. Bu şekilde örtümüzü serdik.